İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Bağ kesme çalışmasında arkadaşlar, e, sarkaçla bağ kesme çalışmasında kişi hayatınızdan gitmiş ama, ama ona bir duyguyla bağlısınız. Kişinin e, bilgilerini yazıyorsunuz. Ondan sonra e, ona ne hissediyorsanız, özlem, merhamet, e, şefkat, hangi duyguyu yazıyorsanız, e, hangi duyguyu hissediyorsanız onu yazıyorsunuz. Siz de kendi isminizi ve bilgilerinizi yazıyorsunuz. Yaşadığınız duyguyu yazıyorsunuz. Yani bu kişi hayatımdan çıktı ama ben ona hala özlem hissediyorum mesela. Hayatınızda hiç e, yani hayatımdan çıktı, özlüyorum, hiç sevginin olmayacağını mı hissediyorum, hangi duygunun yoksunluğunu hissediyorum. Onu analiz etmek önemli aslında. Yani kişi hayatımdan çıktı, e, özlem hissediyorum ama neye bağlı bu özlem? Yani acaba bir daha e, sevilmeyeceğim gibi bir e, duygunun yoksunluğu mu? Hangi duygunun yokluğunu, yoksunluğunu hissediyorsunuz? İlk önce e, kişiyi tanıtıyorsunuz. E, örnek veriyorum. Hep Ayşe'den <laughs> gidiyorum. Ayşe sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz seksen yazıyorsunuz. Karşı tarafa da işte e, Osman'a geliyorsunuz. Örnek veriyorum. O kişiyi de tanıtıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki Osman'la <laughs> Osman kim ya? <laughs> İşte o kişiyi yazın. Osman'la aramda olan, eğer kendiniz için yapıyorsanız e, bu duygunun, e, işte özlem duygusunun yaşam alanımdan uzaklaşmasına niyet ediyorum.
diyorsunuz ve bu duyguyu boşaltıyorsunuz. Sarkaç, sizin yönünüz hangisi? Ben artık e, şeyden, olandan bahsediyorum. Genelde pozitif saat yönüne, ne boşaltma işleminde saat yönünün tersine döner. Yazdınız. Tekrarlıyorum arkadaşlar. İlk önce kişiyi tanıtıyorsunuz. Ayşe sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz seksen doğumlu yazıyorsunuz. Sonra Osman'ı, karşı tarafı tanıtıyorsunuz. Diyorsunuz ki Osman'la aramda olan duygunun, işte şefkat duygusunun alanımdan uzaklaşmasına niyet ediyorum diyerek sarkacınızı döndürüyorsunuz. Yani sarkaç kendisi dönüyor. Ama bunun yerine hangi duygu, karşıt bir duygu yüklemek zorundasınız. Yani e, hangi, çok önemli değil doğum tarihi, soyadını bilseniz de olur. E, hangi duygu onun yerine doldurmak zorunda olduğunuz bir duygu var. Evren boşluk sevmez demiştik ya arkadaşlar. Hangi histen dolayı ona bağlıysanız onu tolere edeceğiniz duyguyu mutlaka yüklemelisiniz. Yani örnek veriyorum, hani e, her duygunun karşılığında özgüven bir panzehirdir arkadaşlar. E, işte Ayşe bilmem ne şu e, anda ruhuma, zihnime, bedenime sevgi yüklenmesi niyetiyle diyorum. Sarkacım dönmeye başlıyor. Yani alanınızdaki negatifi hissettiğiniz o e, aslında duygular negatif olmaz ama kişiyle e, artık hayatınızdan çıktı ya, bağ kes, kesmek istiyoruz ya, hangi duyguyla bağlıysak e, onu boşalttık. Onun yerine her duygunun da e, panzehiri karşılığı özgüvendir. Şöyle bir kere daha göstereyim. Şefkat duygusunu karşı taraf için e, örnek veriyorum. Ali'ye hissettiğim e, şefkat duygusunun alanımdan, bedenimden, ruhumdan, zihnimden uzaklaşmasını talep ediyorum. Benim sarkacım sabit çünkü Ali diye bir şey, birisi yok, öyle bir duygu yok. Ee, onun yerine boşalan yerlere, evren boşluk sevmez, boşalttık duyguyu, boşalan yerlere Allah'ın nuru, şifası, bolluğu, bereketi, özgüven duygusu yüklenmesine, bedenime özgüven duygusu yüklenmesine niyet ediyorum diyoruz. Bedenime sevgi yüklenmesine, özgüven yüklenmesine niyet ediyorum. Bakın niyet ettiğimde saat yönüne dönüyor.
Arkadaşlar, sarkaçta ya aslında evren boşluk sevmez. Bu sadece sarkaçta geçerli değil. Boşalttığınız her duyguda, yaptığınız her çalışmada yerini doldurun. Kişinin e, alanınızdan uzaklaştığınız duygu için, e, yaptığınız her çalışma için boşalan yerlere söyleyin arkadaşlar. Aklınıza ne geliyorsa, ben çok kullanırım. Allah'ın nuru, şifası, bolluğu, bereketi, vücudumun ihtiyacı olan sevgi duygusu, özgüven duygusu e, dolmasına niyet ediyorum. Ne aklınıza ne gelebiliyorsa yerini mutlaka doldurun. Boşalttığınızla, boşalttığınız gibi boşalan yerlere deyin. Allah'ın nuru, şifası, bolluğu, bereketi, vücudumun ihtiyacı olan enerji, sevgi duygusu, özgüven dolmasına niyet ediyorum. Niyetiniz neyse doldurun. Dönecektir zaten sarkacınız, bunu hissedecek, göreceksiniz. Evet, kilo da o kadar kolaydı Jale Hanım. Önemli olan burada e, negatifleri boşaltmak, negatif duyguları, e, orada bedeninizde çalışmayan blokajları, sigarada da diğerlerinde de hangisinin, yani işte sigarayı bıraktınız, e, kişiden bağ kestiniz, özgürleştiniz. Sağlıklı bir vücuda sahip olmak için vücudumun ihtiyacı olan bütün vitaminlerle tamamlanmasına niyet ediyorum da diyebilirsiniz. Vücudumun ihtiyacı olan enerjiyle dolmasına, pozitif enerjiyle dolmasına niyet ediyorum da diyebilirsiniz.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
İlişki analizini merak edenler var. Mekan enerjisi. Mekan enerjisini temizleyebilirsiniz. Mekan enerjisi beş yerden ölçülüyor arkadaşlar. Köşeler dört köşe ve orta merkez beş. Sarkacı e, tutup hiç sorusu olmadan da eğer sarkaç stabil duruyorsa orada akan bir enerji yoktur. Sabit duruyorsa.
Dört köşede sıkıntı yok demektir o zaman. Evet. Köşelerde e, akıyorsa köşeler temizlenebilir. Yani ortaya geldiniz sabit durabilir. Mekanlarda diyelim ki köşelerde sıkıntı varsa e, ilk önce sola e, dönmesini, evdeki evin e, özellikle evde mekan temizliyorsanız her odayı ayrı ayrı ölçmeniz gerekiyor. Uzaktan da yapabilirsiniz. E, danışanlarınızla bu işi yapacaksanız. E, örnek veriyorum, uzaktan yapacaksınız, resmini çizersiniz. Ev güneye bakıyorsa, örnek veriyorum başka bir alan için çalışacaksınız. Ev güneye bakıyorsa kendinizi güneye çevirirsiniz. Sonra evin şeklini kağıdın üzerine çizip sanki oradaymış gibi imgeleyerek köşelerden yapabilirsiniz. Eğer evin altında bir ceset, kemik, gömülmüş bir insan bedeni, hayvan bedeni e, ya da insan hücrelerine zarar verecek manyetik bir alan bir canlıdan sebepse o zaman sarkaç direkt olarak titrer arkadaşlar. E, manyetik bir alan varsa etkileyen, altta çok kalın kablolar geçiyorsa, e, çok ciddi akan bir su varsa direkt olarak titrer, e, saçma sapan hareketler yapabilir sarkaç. Bunlar varsa e, mümkünse temizlemeli. Hatta o hatta kalmamalı aslında ama e, olabiliyor. Yani evler artık nerelere nerelere yapılıyor bilmiyoruz, altında ne var ne yok. Bu tarz durumlarda e, böyle manyetik alanı kuvvetli yerlerde özellikle tuz lambası kullanabilirsiniz. Normal e, akışta olan bir evde yirmi beş metrekarelik bir alanı, alanda iki kiloluk bir tuz lambası tekamül ediyor. Bu şekilde tuz lambaları kullanabilirsiniz. Manyetik alanı kuvvetli olan yerlerde ise beş kilo ve üstü e, tuz lambaları veya Himalaya tuzu kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum. Böyle kısa kısa da örnekler veriyorum. Yani sizin, e, aslında hayal ettiğiniz kadar geniş demiştik ya. Mesele neydi sarkaçta? Mesele sarkaçta niyet ve uyumlanabilmeniz. Sarkaçta siz uyumlandıktan sonra doğru niyette doğru soruları sorarsanız mutlaka cevaplarını alırsınız arkadaşlar. Bu konuda rahat olun.
Başta dediğim gibi başka başka eğitmenlerden alabilirsiniz. Birçok sarkaç eğitim alabilirsiniz. Mesele eğitimi kimden aldığınız, nasıl aldığınız, kaç kere aldığınız değil. Mesele sarkaçla uyumlanabilmeniz. Sarkaçla uyumlanırsanız, doğru soruları sorarsanız zaten cevabınızı alırsınız. Sarkaç çok kolaydır, hayatınızı çok kolaylaştırır. Her şeyde sorabilirsiniz. Yani bugün e, işte siyah giymem bana katkı mı diye de sorabilirsiniz. Örnek veriyorum. E, arkadaşlar yanlış soru yanlış soru olmaz aslında ama e, doğru soramazsanız sarkaca cevap alamayabilirsiniz demiştim zaten. E, bütüne katkı olmayan, örnek veriyorum size gelir e, dışarıdan birisi danışanınız. E işte ben işte Ali ile evlenecek miyim bir sorsana. Hayır arkadaşlar, böyle sorular soramazsınız. Sormayın. Yani sorarsanız cevap alamazsınız. Doğru cevaplar alamazsınız. Ee, bir fal e, durumuna geçirmeyin sarkacı. Sarkaç e, yapacağınız soru cevaplar genelde anda, akışta, o anda e, size cevap verebilecek şeylerdir. Yani e, gaybla ilgili, gelecekle ilgili e, sorular sormaya çalışmayın sarkaca. Ayrıca e, başkasının alanına girerek de, yani işte başkasıyla ilgili iznini almadan da soru sormayın. Bunlar benim e, öngörülerim. Aslında izin almak bütün çalışmalar için geçerli. Örnek veriyorum, alerji tespitlerinde de gıdalar üzerine e, sorabilirsiniz. Yani bir çizelge çizersiniz. Bir şeye alerjiniz var ama ne olduğunu bulamıyorsunuz. Bu şekilde çalışan çok arkadaşımız var. Çizelge hazırlarsınız. Şöyle e, dilim dilim çark hazırlarsınız. Peynir, işte yumurta, domates, neye alerjiniz var bulacaksınız ya. Onun üstüne giderek işte e, alerjim yumurtadan mı kaynaklı sorabilirsiniz. Ya da alerjim neden kaynaklı sorabilirsiniz. Ona gidecektir. Domatese gidiyorsa sizin domatese alerjiniz var demektir. E, güneşin, e, güneş diyelim ki Ayşe'nin rahatsızlığı yiyeceklerden mi kaynaklı diyebilirsiniz. Alerjiyi bulacaksınız. Rahatsızlığı e, dediniz ki yiyeceklerden mi kaynaklı? Örnek veriyorum, hayıra gitti. E, soydan mı geliyor? Atalardan mı geliyor? Hayıra gitti. E, peki çimene alerjisi var mı? Evet, örnek veriyorum. Bunları sorabilirsiniz.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Bir eşyanızı kaybettiğinizde nerede olduğu belli değilse e, nasıl sorabilirsiniz? Örnek veriyorum, gözlüğümü kaybettim. Gözlüğüm bu evde mi? E, bu çekmecede mi? İşte arabada mı? Bunları sorabilirsiniz arkadaşlar. İlişki analizi kaldı, anlatacağım. Uyumlama nasıl yapılır? Uyumlama derken Nurşen Hanım e, niyet, e, sarkaçla uyumlamadan, niyetten bahsediyorsunuz. Kilo çalışmasını tekrar anlatayım. Tekrarlıyorum e, kaçıranlar için. Sarkacınızı elinize aldınız. İsterseniz e, üç dakika kadar kalp hizasında tutarak yüksek benliğim ve rehberlerim, sizi davet ediyorum. Lütfen elimde tuttuğum sarkacımı bana uyumlayın. Ve ben her soru sormak istediğimde sorularımı bu sarkaç aracılığı ile almak istediğim yerden, burası çok önemli, almak istediğim yerden doğru cevabı alabilmem için bana destek olun diyebilirsiniz. Ya da sen benim sarkacımsın. Şu andan itibaren benimle bir bütün olarak bana hizmet etmen için seni kodluyorum da diyebilirsiniz. Ya da kalp hizanızda yine kalp çakranızda e, tutarak avucunuzun içinde bugünden itibaren sahip olduğum sarkacım ruhsal, zihinsel ve bedensel enerjime katkı olmasını seçiyorum. Katkı olmasına niyet ediyorum. Ve ne zaman çalışacaksam o konuyla ilgili olan bütün ön yargılarımı serbest bırakarak çalışmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. Bunları derken arkadaşlar tekrarlıyorum. Niyet, niyeti söyledim, uyumlanmanızı söyledim. Herhangi bir konuda ön yargınız varsa, e, Hastaysanız, gerginseniz ya da karşı taraftan herhangi bir negatif alıyorsanız, yani e, bir uyumsuzluk varsa, enerjiniz tutmuyorsa çalışmayın arkadaşlar sarkaçla. Çünkü doğru cevapları alamazsınız. Sonra dersiniz ki ya işte ben eğitim aldım, doğru cevap alamıyorum, yapamıyorum falan. Hayır, hiç öyle düşünmeyin. Sarkaç çok basit bir konudur, çok basit, e, kolay bir konudur. Çok rahat çalışabilirsiniz. E, istediğiniz yerden, istediğiniz kişiden eğitimini alın. Mesele o değil, mesele sizin sarkaçla uyumlanabilmeniz. Sonrasını zaten dilediğiniz yerden dediğim gibi P D F'lerine ulaşırsınız. Nasıl yapacağınıza bakarsınız, öğrenirsiniz. Ama mesele sarkaçta ben bu bakış açısındayım. Ben eğitimi bu yönlü veriyorum. Ee, mesele uyumlanabilmeniz, doğru soruları sorabilmeniz. Bütünün hayrına sorularla, kişilerin alanına girmeden, izinsiz çünkü kişinin hakkında soru soramazsınız.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.